Merhabalar Kriptoarena nokta com okuyucuları, ben Mehmet Çoban. Her zaman olduğu gibi güzel gelişmelerin, güzel haberlerin alındığı bir döneme girmek dileği ve isteğiyle başlayalım bugünkü analizimize. Klasik olarak yine Bitcoin dolar üzerinde duracağız. Bitcoin yatırımcısı aslında son günlerde biraz tedirgin, zira şu oluşum, şu teknik görünüm aslında Bitcoin için çok olumlu şeyler söylemiyor bize. Yukarı hareketlerde on sekiz bin altı yüz dolar seviyesinin üzerine çıkılamaması Bitcoin'de ciddi anlamda bir satış baskısı yaratıyor. Bundan daha da önemlisi Bitcoin'in bu gösterdiğimiz mavi trend çizgisinin altına gelmiş olması. Aslında her zaman için ana yükseliş trendi olarak bu trendi gösteriyoruz. Ancak Bitcoin'de özellikle Ekim ayının ikinci yarısından itibaren başlayan sert yükselişin daha kısa vadeli, daha agresif trendi bu çizgi ve bu çizginin Bitcoin dolar bugün itibariyle şu anda altında işlem görüyor. Geçtiğimiz iki gün, yani dün ve ondan önceki gün de Bitcoin dolar bu seviyenin altında kalmıştı. Ancak kapanışları bu seviyenin üzerinde yapması, bu trend çizginin üzerinde yapması kısmen olsa da yeni bir umut ışığı doğurmuştu. Bunun yanında dikkat ederseniz on sekiz bin altı yüz dolar seviyelerinden Bitcoin dönüşü yapıyor. Yani bu seviyeyi aşamıyor. Burası da Bollinger Bandı'nın orta eğrisine denk gelmesi açısından önemli. Şimdi Bitcoin bu üçüncü denemede on sekiz bin altı yüz dolar seviyesini geçemedi. Bugün her ne kadar on sekiz bin iki yüz on sekiz bin üç yüz dolar bandını test etmiş ve geri dönmüş olsa da on sekiz bin altı yüz dolar seviyesini geçemedi. Bu Bitcoin'de ufak da olsa tehlike çanlarının çalınmasına ve e, güç kaybının meydana gelmesine neden olabilecek bir görüntü. Şimdi Bitcoin teknik anlamda on sekiz bin altı yüz dolar seviyesini geçemediği ve on sekiz bin yüz, yüz elli ve on sekiz bin yüz dolar seviyesinin altına geldiği için teknik anlamda on yedi bin yüz yetmiş sekiz dolar seviyesine kadar bir geri, geri çekilme riski şu anki görünüm itibariyle bulunuyor. Bunun temel nedeni tabii on yedi bin altı yüz dolar seviyesinde bir ara destek noktası olmak üzere. Bunun temel nedeni bir tanesi on yedi bin yüz yetmiş sekiz dolar seviyesinin aslında bir ara destek nokta, şey, bir yatay destek noktası olması. Bunun dışında da ise Bollinger Bandı'nın bugün itibariyle e, en alt eğrisinin yine on yedi bin yüz yetmiş beş dolar seviyesine denk gelmesi. Teknik anlamda bu seviyelerden bir miktar tepki hareketi beklenebilir. Ancak tepki hareketinin gelmediği durumlarda Bitcoin'in on altı bin beş yüz dolar seviyelerine denk gelen bugünkü fiyatlar itibariyle on altı bin beş yüz kırk dolar seviyesine denk gelen elli günlük hareketli ortalamaya kadar geri çekilme riski var Bitcoin'de. Şu anda teknik açıdan dediğimiz gibi çok fazla olumlu bir şey söylemek zor, en azından kısa vadede. Bu yükseliş trendinin aşağı yönlü kırılması ciddi anlamda bir sorun yaratabilir Bitcoin'de. Çünkü artık bu yükselişle beraber bir kar realizasyonu ve yatırımcıların bu karı cepte görme istekleri Bitcoin'de aşağı yönlü e, riskin bir miktar daha artma, artmasına neden olabilir. Ancak tekrar belirtelim, Bitcoin aslında yedi Ekim yedi sekiz Ekim tarihlerinde başladığı e, on bin dolarlı seviyelerden, kaba bir tabirle on bin dolar seviyelerinden başlattığı bir ana yükseliş trendi üzerinde hareketini devam ettiriyor. Her ne kadar bu seviyelerin altına gel-, gelinmiş olsa da on beş bin bugünkü fiyatları itibariyle on beş bin dört yüz on beş bin beş yüz dolar seviyesinin altına gelmedikçe Bitcoin'de yukarı yönlü hareketlerin, e, bu şekilde inişli çıkışlı grafiklerde olsa ana yükselişin, uzun vadeli yükselişin devam ettiği söylenebilir.
Ne zaman ki bugünkü fiyatlar itibariyle tekrar belirtelim on beş bin dört yüz beş yüz dolar seviyesinin altına gelinir. Yani bu ana yükseliş trendinin altına gelinir. O zaman Bitcoin'de artık aşağı yönlü, daha doğrusu bir trendten bahsetmek mümkün olacak. Çünkü artık burası bizim için trend dönüşümü, daha önceki trend dönüşümlerin ne tür sonuçlar verdiğini e, analizlerimizde belirtmiştik. Kısaca bir özetlersek Bitcoin'de ufak da olsa tehlike çanları çalıyor. on sekiz bin altı yüz dolar seviyesinin altında, altında kalınan her saat, her dakika ilk aşamada on yedi bin yüz yetmiş sekiz, daha sonra on altı bin beş yüz dolar seviyelerine kadar <clears throat> bir geri çekilme riskini beraberinde getirecek. Bitcoin'de şu satış baskısının bir miktar rahatlaması için bugünkü fiyatlar itibariyle on sekiz bin üç yüz dört yüz dolar seviyesinin üzerine çıkması gerekiyor. Yani şu trend çizgisinin üzerine çıkması gerekiyor. Ancak şu anda da <clears throat> bu konuda çok fazla bir emare yok Bitcoin dolarda. O yüzden temkinli olunmalı. Yeni pozisyon açmak için e, hala beklenmeli Bitcoin dolarda. E, her zaman olduğu gibi kendinize bu dönemde çok çok dikkat edin. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.